Evet, selamünaleyküm. Gök erkek yavru, ay yıldızlardan sarı göz erkek. Evet, kaldıralım. Hadi. Evet, biraz kalkış acayip oldu ama güzel. Girdi, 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 girdi. Aferin. Hey kurban olayım seni verene. Bas ulan.
İnecekler. Ya. İnecekler.
İnemez, oradan inemez bu. Oradan inemez Ali.
Biri genişi şey 3 3 3.
Güzel taban vurdu.
Birisi 140'lık. Sıkıyor. Hele yazın git bir de.
Tren de geldi, kuş da geldi. Dur bakayım ne olacak. Eyvah, hadi bakayım. Trenden korkular.
Ne var? Kredi kartı var. O olmasa o olur diyor.
Hı. İlla birinden biri öder diyor.
Ne?
Manyak lan. Bağla. Ay yordu kendini, bağlamadı salak.
Uğraşma bir de bizi görseler o kedi alırlar da.
Girdi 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 girdi.
O tahminim o kedi alır da orada.
Alırdı.
Çünkü şey bu. Ama şu çoğaldı mı da çoğalıyor ha.
Of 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 of.
2 3.
Maşallah oğlum hala. Güzel.
Evet. Bayağı yükselecek ha.
Ne gitti atmaca mı aldın ya, anlamadım.
Bu
Ha, senden önce bir tane uçurduydum. Atma girişe girişe bak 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 bak. Vay Meret vay. 2 3 4 5 6. Ay koçum benim. Maşallah.
Aldı mı?
Vay şerefsiz vay. Aferin oğlum ha. 3. İyi hatırlıyorum yani. Hop girdi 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 girdi.
Valla o şeyin
Maşallah.
o gri gabondan şeyini yapmamız lazım ha. Satılıyor bayağı.
Aferin oğluma.